Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Videoya geçmeden ilk önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyelim. Bugün gördüğünüz gibi sizinle birlikte tekrardan iyi pizza, güzel pizza oynayacağız arkadaşlar. Biz bugün tekrardan sıfırdan bir pizzacı olacağız. E, bu oyunu bileniniz vardır. Bilmeyeniniz varsa da size söyleyeyim. Arkadaşlar bir, bir pizza dükkanı açıyoruz ve karşımızda da bir göt veren var. O göt veren arada gelecek, bizi rahatsız edecek. Onu siz de göreceksiniz. Ben bunun bir bölümünü çektim ama o bölümde oyunu silmiştim. Yeni pizza, güzel pizzayı silmiştim. Ve tekrardan sıfırdan başlayacağız. Neyse, çok konuştuk, çok boş yaptık. Hadi videoya geçelim. Gördüğünüz gibi bu bizim dükkanımız. Overplaying diyor. Overplaying. Abi orospu çocuğu da bizim rakibimiz, az önce bahsettiğim vatandaş. Bu da bizim gariban dükkanımız. Küçücük bir, bir dükkan. Geldi. Yeni bir pizzacı mı? Hmm. Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur göt veren, sen kimsin amına koyayım? Evet. Onun mu pizza, pe- peynirli pizza yap bana göreyim. O zaman altı dilim sos. Sosu ve peynirli. Ben buna niye hizmet vermek zorundayım ya? Bu oyun beni delirtiyor ya. Tamam, param var. Bildiğim oyunların bana öğretilmesinden nefret ediyorum. Bu, bu, e, size bundan nefret ediyorum. Ben buna çiğ versem ne olur ki? Göz veren çiğ yesin. Zaten sevmiyorum amına. yedi lira verek gitsin, ne olacak hocam? yedi liradan mı korkacağız? Bu arada birinci günümüz, şöyle orayı da size göstereyim. Hop, altı dilim istiyor bir de ya amına koyayım. Tövbe nimet olmaz, küfür edeceğim de ben bu göt vereni niye hizmet ediyorum hocam? Niye? Lan koy şuraya. Koyduk. Al lan göt veren. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Siktir git lan. Asla usta fırıncı olamayacaksın ha. Komik misin lan sen? Bıyığını burnuna. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Pizzalar, peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Ne demek, sizin gibi kibar müşteriler her zaman neyli istemiştin amına koyayım? Peynirli. Amına koyayım, peynir koyarsak ağlayacak. O yüzden böyle koyalım gitsin amına koyayım. Ne istemiş ki? Merhaba, burada yeni bir pizza açıl dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizza deneyebilir miyim? Eğer altı dilime verirseniz harika olur. Abla biz salça da koyduk ama İnşallah bize küfür etmezsiniz. Müşteri memnuniyeti de önemli arkadaşlar. Buyurun. Ha, Haribuglit vay be. Ne diyorsun amına koyayım? Türkçe konuş da. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım. Ve hamurun hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ne istiyorsun amına koyayım? Ne diyorsun? Evet, bazen onu saf tadını tadını çıkarmayı seviyorum. Tadını tadını çıkarmayı seviyorum. Ne diyorsun amına koyayım ya? Peki hiçbir şey istemiyorum bütün halde. Oğlum sen nasıl bir çocuksun? Al amına koyayım. Şöyle iki damlatalım. Hiçbir şey istemiyorum ama vicdanımız el vermedi amına. Hakikaten Angut mudur nedir? Millet delirmiş anasını satayım ya. Ya sen de git amına koyayım, böyle çıkarsa ne olacak? Yavaş yavaş çıkarsın, müşteri beklesin. Aa, bölmeyin demişti. Neyse bir çizgi atalım ortada. Allah. Sanırım olmuş, domates sosu için endişelenmem sorun değil. Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Senin kulağını sikerim, tövbe estağfurullah. Lan böyle bana emir vaki bir şey diyorlar ya, ben uyuz oluyorum. Peynirli demişti lan. Siktir et oğlum, nimettir nimet, çöpe mi atacağız? Hani bana böyle emir vaki konuyu yemine bir tane koyasım geliyor, öldüresim geliyor pezevenkler ya. Kesme, kesmeden koyacağım amına. Şimdi müşteri memnuniyeti de önemli, yoksa sikimde olmaz ama. Göt veren kesmeyi unutma diyor. Yavruş. Al lan. Şöyle bir pizza söyle, söyle bana. Amına koyayım okuyamadım. Sana bir paketim var, imzan gerek. Ne amına koyayım? Uykunda alışveriş. He, tamam amına. Ee, Dünya Pizza Derneği D P P'den selamlar. Pizzanız mükemmel dünyasına hoş geldiniz. İşte bizi sana bir M Y P bulunan dükkan amına koyayım. Çok çok okumaya gerek yok. Başarılar. Hop ne diyor? Kabul et. Neyse çıkalım buradan. Eyvallah eyvallah. Hocam sağ olasın. Ya siktir git amına koyayım. Gelmesen benim dükkanıma ya. İstemiyorum ya. Bir gün kazanç bahşişler. İyi iyi yirmi altı lira ücretsiz sucuk da alalım. Sonraki gün. Pizzanızın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursam?
Çok konuşmayın beni siz. Daha sonra. Sağ olasın. Verme hocam, ne oluyor? Peynirli pizzalar iyi güzel de benimki gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerden ustalaşması, işlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki de sucuklu. Görelim bakalım. Çok geç çünkü şimdi sucuklu istiyorum ve evet sucuklu da peynirli ve sos da var. Çaylak altı eşit dilime bebe dilimlerini görmek istiyorum. Ya ben buna bunu sik... Sakinim, bir şey yok. Orospu çocuğu al amına koyayım. Ya sus. Aynen aynen tamam anladım. Şok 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 şok. Çok koyduk sucuk, çok koyduk. Göt verene zorla hizmet veriyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Amına koydum ya. Bir şey diyeceğim lan arkadaşlar, sizde de oluyor mu bilmiyorum. Mesela içimden bir şarkı söylüyorum, herhangi bir şarkı. Ama böyle ile güzel diyor resmen, sonuna kadar da söylüyorum. Vay be, gerçek bir amına koyayım, sus bir şey anlatıyorum ya, sikerim seni şimdi ha. Söylüyorum tamam mı? Ondan sonra bir anda bir şey oluyor amına koyayım. Söylüyorum söylüyorum içimden güzel, diyorum ki bir de bunu dışa yansıtayım. Lan dışta şarkının anasını sikiyorum. Şarkıyı nereden aldım, nereye koyduğumu ben bile bilmiyorum ama içimden öyle bir güzel söylüyorum. Dışa vurdunca bunun şarkının anasını sikiyorum amına koyayım. Bu sizde de oluyor mu ya? Sizde de oluyorsa bir yorumlara yazsanıza. Oo sucuklar yeni mi geldi? Yok, eskiden geldi. Orospu evladı, bandını sikeyim senin. Yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizza üstüne koyar mısın? Oğlum, bir sucuklu pizza demek bu kadar mı zor? Embesil, senin ananı avradını şimdi lacivertin üstüne koy. La hayır, çöpe gitti. Orospu çocuğu yüzünden. Oğlum çocuk beddua etti amına koyayım ya. Nimet çöpe gidecek şimdi ya. Şok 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 şok. Oğlum ben bunu düzgün koyamam. Allah'ım sen bizi affet ya. Çöp yok mu? Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti çöpe attık ya. Amına orospu evladı. Ben senin, senin ananı s- Çok küfür etmeyeyim lan ben bu video. Ne ana bacı girdim herkese ya.
Bu pizza her... Oğlum izin verin de okuyayım ya. Dikkatim bu, ayağım kaşınıyor. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peyniri kenarlarına kadar geldiğinden eminim. Ne diyorsun abla? Hamur, peynir koy ve sos koyma. Altı dilim lütfen. Ne? Peynirli bu kadar. İpneliğini anladım ama ipneliğine. Ablacığım. Bak peynir koyacağım diyecek, niye sadece peynir? O zaman seni var ya bu dükkanda kovalayacağım. Seni neşterleyeceğim. Orospu çocuğu. Ayağım kaşınıyor şu anda. Bir yandan da ayağımın kaşıntısını geçirmeye çalışıyorum ama ayağımı kırdım herhalde. Zorla altı dilim kesti. Sonra beni çıldırtıyorlar ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Harbiden altı dilim kesiyormuşuz da. Buyur. Bu dünya en güzel pizzası. O manyak mısın? Sadece peynirli pizza yedin abi. Bir sucuklu pizza daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Evet ananın, pardon. Ayağım kaşınıyor ya, şu ayak kaş. Tamam abla sen kibar. Yurt dışından gel. Hızlıca yapalım da gün bitiyor lan. Çok konuştuk amına. Olulu olulu olulu. Şok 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 şok. Şok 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 şok. Düzgün koymaya çalıştım ama bir türlü beceremedik desek. O amına koyayım o yuvarlaklar koymuş, ben kimse göremedim bu oyunda yuvarlağı tam oturtan pizzayı. Psikopattır amına koyayım zaten oturtmayacağım. Koy böyle gitsin. Müşteri her şeyi yiyor amına koyayım. Bu adama bok versin de bok yedi yerler. Tövbe estağfurullah. Hoş geldin buyur ablam. Kelimeler kifayetsiz şahane. Teşekkür ederim yavrum. O dil, dil olmadı. O dil olmadı. Evet evet teşekkürler. La bize para yoktur. Aa, gene haberlere çıktık. Ha deyin düşünüyor musunuz? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinin yangın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Alicu pizzasının beş dilim pizza. Amına koyayım bu orospu. Ablacım sen, sen konuşunca ben bir deli oluyorum. Fok balığı gibisin amına. Gene gelecek bu orospu çocuğu lan. Küçük bir küçük amına kodum okuyamadım. Bu küçük korkucu pizza korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yar, yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Hayır. İnsanlar kararsızdır. Çaylak ikiye, ikiye bölünmüş kararları pizzayı yanına saklamalı. Okuyamadım amına koyayım. Ben bu piçe ne vereceğim şimdi?
Eee yarım pizza yapacağız. Şimdi anladım. Bir saattir anlamaya çalıştığım şey şu amına koyayım. Amına koyayım öyle bir açım şu anda. Şok, şok, çok, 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 çok. Aa! Oğlum ben buna niye fazla koydum ya? Kendimi kaybettim amına koyayım ya. Niye demiyorsun dur dur. Amına çok koyduk ya şurada. Üstünden alayım biraz. O gösterdi iki gibi keseceğim. Yarak gibi kestik tövbe. Ne? Şimdi okuyayım. Oha hiç de fena değilmiş. Fena değil. Orospu çocuğu okuyordum sen niye? Görev. Görev verdi bize. Ha görevler tamam. Bir tane görevi halletmişiz. Başarılarım diyor. Kabul et, kabul et, kabul et. Hepsini alabilirdim ama ben niye böyle yaptım bilmiyorum. Oha büyüdüm lan. Başka da bir şey yokmuş arkadaşlar. Bu hikaye diyor. Valla ben bu pezevengi zaten görmeye katlanamıyorum. Bir de hikaye. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarım peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim iyi olur. Oğlum öyle bir şey mi var amına koyayım ya? Yarı peynirli yarı sucuklu diyor. Şuraya yarım sucuk. Çok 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 çok. Abi yarım peynirli demedim mi? Peynirli yarım tamam işte doğru. Abi pizzanın böylesi mi olur ya? Pizza pizzadır ye gitsin amına koyayım ya. Şuna da ver şunu ya, sikeceğim çok yavaş. Altı dilim olsa beğenirim diyor. İyi olur diyor. Rica etsem de mi? İyi olur diyor. Böyle emir vaki konuşuyor ben sikeceğim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bahşişin içinde sağ ol. Abicim işimi bırak da işimi yapayım ha. Müşteri bekliyor ha. Yani müşteri gelsin. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Sucuklu olduğunu sucuğu olduğunu görmüyorum. O yüzden bir tane sucuklu pizza kulağa güzel geliyor. Amına koyayım diyeceğim bir sucuklu pizza diyorsun et met amına koyayım ben de diyorum ne eti, ben et mi satıyorum, beni bile şüpheye düşürdün göt veren. Sakalına bıyığına tüküreyim.
Şu an oğlum bunun sesi çok kötü ya. Bunun sesini değiştiremiyoruz mu? Çok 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 çok. Video çok uzun oldu lan amına koyayım. Bir de hep boş yaptık. on beş dakika o kesmeye gerek yok dedi ya. Tüh. Tüh. Güzel pizza, sanırım burası benim yeni pizza mekanım. Hoş gel abim senin daş. Selam. Karşıdaki pizzacı peyniri bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Üzerinde yeterince peynir koyduğundan emin ol ve sosu unutma, altı dilime böl lütfen. Ya senin o kulaklarını alacağım, o kulaklarından seni tutacağım, eşeğe sakso çektireceğim sen. Orospu çocuğu düzgün iste. Amına koyduğumun evladı ya. İşine gelince pe şey altı dilime de lütfen diyor. Orospu. Siktir git karşıya. Amına koydum karşı. Peynir nasıl bitebilir göt veren. Lütfen. Amcık. Göt veren. Al. Bütün hayatım benim adına hazırlan. Siktir git. Günü bitir, ben bıktım bunlardan. Teyze hoş geldin. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamur üzerine koy ve yuvarlamasına izin ver. Yavrulamasına izin ver. Ne diyorsun ama? Sadece sucuk, sucuk, peynir veya sos. Tamam. Sen de bizi iyi sikeceksin abla, tövbe. Dong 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 dong. Şak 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 şibili dom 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 şik şik. Amına koyayım bunlar da ne zevksiz, sadece hamur yiyorsun. Orospu çocuğu sadece hamur yiyorsun. Ben buna para yetiştiremiyorum amına. Şibili şak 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 şak. Kesmemize gerek var bu işe çıktığına göre. Hiç bakmamıza gerek yok. Sen güzel bir pizza, güzel güzel güzel. Siktir git lan. Bu geldi. Peynirli pizza severim ama sucuk gerçekten güzel görünür. Belki yarısına koyabilirsin. Dört dilim lütfen. Senin var ya daşşağını yerim, daşşağını. Sen böyle benden kibar istedin ya, al sana. Geri alamıyoruz mu? Yarısına koy demiş sucuğu. Sana bol bol sucuk koyacağım. Aa, seni senin için zarar ederim. Sıkıntı yok amına.
Ben biraz bokunu çıkardım, yeter abi. Kadın sucuğa doydu amına. Yarısına dedi, ben de yarısına koydum. Şibili dom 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 dom. Bacam acıyor artık bura bura. Dört dilim dedi, dört dilime vereceğiz. Aa bak dört dilim şey de çıkıyor. Oyun bize dedi ki sen salaksın. Sen dört dilim yapamam. Buyurun. Lotoyu tutar mısın seni kendime özel... Ne? Valla olur. Lütfen, çok açım. Evet. Evet tamam yazdım. Ne olursa teşekkür. Sen bizden birisin amına koyayım. Al ben orospu çocuklarına verdim. Koyayım. Oğlum evsizlere yardım edeceğiz ki yarın bir gün onlar da bize yardım etsin. He. Telefon gitti amına koyayım. Kardeşim en güzel dilimleri sana atacağım. Video yirmi dakika olmuş amına koyayım. Videonun çoğunda boş yaptık resmen. Klasik. Buyur bebeğim, teşekkür ederim. Öpüyorum seni güle güle. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Eğer böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz görüşürüz. Bay bay. Niye böyle bir kapanış yaptım ben de bilmiyorum. Kapatamadım daha doğrusu.